Arkadaşlar selamlar, yeni bir KEYDROP videomuza hepiniz hoş geldiniz. Katlamaya kaldığımız yerden devam edeceğiz. Ama öncesinde şu envanterimizdeki itemleri bir yavaş yavaş upgradeleyerek güzel itemlere çevirmek istiyorum. Şöyle mesela üç yüz dolarımızı hemen şu B S eldivene basalım. Sağ denemeyeceğim. Sol geleceğine inandım ve görmüş olduğunuz gibi tabii ki de solu da bildim arkadaşlar. Güzel, dört yüz otuz beş dolar oldu. Şu anda envanterde görmüş olduğunuz gibi beş tane eldiven var. Bu eldivenleri satacağız. Kasa savaşı yapacağız. Biliyorsunuz ben bir eldiven çekmeye çalışıyorum ama float'ı her zaman yüksek geldiği için hala güzel bir item bulamadık. O yüzden gelene kadar kasa savaşı yapmaya devam edeceğiz ama elli bin lira değerinde üç tane bıçak çekilişi yapıyorum. Hala katılmadıysanız açıklama kısmında linki var. Keydrop'a bakiye yatırmak istiyorsanız use code yerine F B B yazarak sizler de yüzde on bonus kazanıp bedava elli sent alabilirsiniz arkadaşlar. Bir de bu çekilişe katılabiliyorsunuz. Haberiniz olsun, on beş gün kalmış, elli bin lira çekiliş, mutlaka katılın. Case Battle'a geldik. Add case dedik. Fire Serpent kasasından on tane koyarak ilk videoyu çekmek istiyorum abi. Bakalım güzel bir katlama yapabilecekmiş. Kişi başı altı yüz dolar veriyoruz. Ona göre kazansak bile altı yüz dolardan az gelirse zarardayız demektir. O yüzden güzel itemler bekliyorum. Hadi bakalım. Yanımızda Eva, karşıda Flüt'le Mayer var. Yine F oyuncularına karşıyız. İkinci kasadan hala güzel bir item çıkartamadık. İki katımızdalar şu anda. Evet, yine güzel bir item görmedim. Yani altmış dolarlık şu kasadan hiçbir tane katlatan item gelmedi. Bu beni bayağı bir üzdü abi. Harbiden üzdü yani. Kasa savaşını kazansak bile kar edemeyeceğimiz için üzdü tabii ki de. Bak hala M dört geliyor mesela. Bu Serpent kasası bazen çok iyiyken bazen de inanılmaz kötü itemler çıkartabiliyor dediğim an A W P Lightning Strike geldi. Çok iyi abi. Çok iyi. Bizim comeback'imiz olabilir bu abi. Lütfen devam. Karşıya da dört yüz kırk altı dolarlık Vulkan çıktı. Süper. Devam. Hadi lan, iki kasa kaldı. Şunlardan da bir şeyler çıkartırsak verdiğimizden fazlasını almış olacağız. Gerçi şu an bile fazla çıkarmışız aslında. Gördüğünüz gibi. Neyse. Paramız çıkıyor ama çok fazla bir karımız olmuyor arkadaşlar. Bak altı yüz verip ne kadar aldık? dokuz yüz aldık lan. Yine üç yüz dolar kar. Bence gayet iyi. iki bin yedi yüz dolarımız var hala. Daha güzel katlamak istiyorum. Daha pahalı itemler çıksın istiyorum. O yüzden geliyorum altı tane Gift Blitz kasasına bin dolar veriyorum arkadaşlar. Kasa savaşını da hemen başlatıyorum. Siteye yeni gelen kasalar arasından en güzeli bu olduğu için şöyle bir altı tane koyduk. Bakalım güzel itemler verecek mi bize? İlk iki item fıs diyebiliriz. İkinci kasadayız. Hadi oğlum. Zınk. Maalesef bu da fıs abi. Yani bıçak çıkardık ama daha pahalı bir bıçak olabilirdi o. Evet, üçüncü kasadan da Skeleton Fate kaçırdık. Yine bu da kötü bir açılım oldu. Yani abi Paracord Knife çıktı karşıya ama çok pahalı bir item değil. Bence geçebiliriz. Hadi lan.
Son iki kasadayız. Aynısından bize de çıktı. Evet abi. Hadi son kasaya kaldık. İnanılmaz bir kasa savaşı. Son kasadan geçtik abi. Güzel. Tamam. Yani bin yirmi verip ne kadar aldık? bin iki yüz yetmiş aldık. Envanterde kalsın. Ee, sattıkça oynayasım geliyor çünkü. Satmadan güzel itemler katlamaya devam edelim. Şimdi arkadaşlar Mistress kasasından bir beş tane koyacağım. Sonra geleceğim üç tane de Liberty koyacağım. bin dolarlık yeni bir kasa savaşı açacağım ama bu sefer Underdog modda açacağım. Şöyle bir iki vs iki başlattık. Karşımızda Flüt var, Cyber var, Lilo var. Hadi bakalım. Mistress kasasından ümitli olmasam da Liberty kasasından ümitliyim abi. Karşı tarafın daha pahalı itemler çıkarmasını bekleyeceğiz. Yoksa maalesef üç yüz yirmi iki dolarmış. Hiç sıkıntı değil abi. Hala geçebilirler. üç yüz yirmi iki dolar eldiven çıkardık ama karşısının çıkaracağı bir pahalı itemle bizi geçebilirler. Lan toplamda yüz on beş dolar çektiler. Ne kadar kötü bu arada. iki yüz yetmiş dokuza çıktılar ama iki katı fark attık adamlara. Evet, bir Mistress daha geldi. Vulkan çıktı karşıya. Mükemmel abi. Şu anda öne geçtiler. Beklediğimizde bu yöndeydi. Hadi oğlum. Şuradan da vurun. Bıçak geldi karşıya. Süper. Geride olmamız gerekiyor kasa savaşını kazanabilmemiz için. Ve görmüş olduğunuz gibi şu anda gerideyiz. Son kasa. Bakalım iki yüz elli dolarlık farkı son kasadan geçebileceğiz mi? İnşallah geçemeyiz. Yes, Dragon Lore çıktı. Karşıya Dragon Lore çıktı, bize geldi arkadaşlar. İnanılmaz. Bot bana bakın abi, karşımdaki bot bana Dragon Lore katlattı abi. İnanılmaz. Ben buradan sonra niye devam edeyim ki? Ben burada zirvede bırakmaz mıyım abi? İnanılmaz. Yeni kasadan Dragon Lore katladık ya. Çok iyi abi. <clears throat> Prince vermişler ama olsun abi. Biz bunları Dragon Lore'a yine upgrade yaparız. Güzel bir video oldu. Dediğim gibi arkadaşlar. Açıklama kısmında elli bin T L değerindeki bıçak çekilişimin linki var. Sizler de Keydrop'ta F B B kodumu kullanarak bu çekilişe katılabilirsiniz.
Feel your eyes, they all over me. Don't be shy, take control of me. Get the vibe, it's gonna be lit tonight. No lie, hypnotized, pull another one. It's alright, I know what you want. Get the vibe, it's gonna be lit tonight. No lie, no lie, no lie.